Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle bugünkü paylaşacağım tarifimin adı içli köfte tarifi. Malzemelerimi sırayla kabımın içerisine ilave etmek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi derin bir kabım var ve içerisine 4 su bardağı kısırlık bulgur ilave ediyorum. Ve 1 tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Ve 4 su bardağı ılık suyumu ilave ediyorum. Ve iyice karıştırdıktan sonra kabımın kapağını kapatacağım. Bulgurlarımın şişmesini bekleyeceğiz. Yaklaşık bir 15-20 dakika yeterli olacaktır. Şimdi içli köftemin iç harcını hazırlamaya geldi sıra. İçli köftemizin iç harcının malzemelerini saymak istiyorum. 500 gram kadar kıymam var. 5 adet kuru soğanım var. Orta boy kuru soğan olacak. İsterseniz küp küp kesebilirsiniz. Ben robottan geçirdim ve sularını süzdüm. Yani soğanın kendi bıraktığı suyunu süzdüm. Bir de yarım demet maydanozum var. Tuzum, karabiberim, pul biberim ve yarım çay bardağı da sıvı yağım var. Şimdi harcımı ocakta pişirmeye alıyorum. Tenceremi ocağıma aldım. Öncesinde kıymamı ilave ediyorum. Kıymam suyunu salacak ve suyunu çekene kadar bu şekilde kavurma işlemine devam edeceğim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kıymalarım suyunu çekti. Şimdi içerisine diğer malzemelerimi ilave etmek istiyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağım vardı, onu ilave ettim. Ve kuru soğanımı ilave ediyorum. Ve kuru soğanlarımı iyice kavuruyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi soğanlarımız da iyice öldü. Ve şimdi geri kalan malzemelerimi ilave etmek istiyorum. Maydanozum vardı yarım demet, onu ilave ediyorum. Karabiberimi ilave ediyorum. Pul biberimi ve tuzumu ilave ediyorum. Ve şu şekilde 1-2 dakika daha kavurduktan sonra ocağımın altını kapatacağım. Ve iç harcımın soğuması için bir kenara alacağım.
Evet arkadaşlar, içli köftemin iç harcının soğuması için bir kenara aldım. Şimdi saklama kabında ıslamış olduğum, görmüş olduğunuz gibi gayet güzel bulgurlarımız şişmiş. Ve geri kalan işlemlerimizi tamamlayıp içli köftemin yapım aşamasına geçmek istiyorum. Şimdi geri kalan malzemelerimi bulgurumun içerisine ilave edeceğim. Ve içerisine 2 su bardağı irmik ilave ediyorum. Ve 1 su bardağı da un ilave ediyorum. Tuz ilavesini yapmıştık. Tuz ilavesini yapmanıza gerek yok. Ve şimdi azar azar su ilave ederek yoğurma işlemine geçmek istiyorum. Ve biraz daha su ilave ediyorum. Ve bir su bardağı daha un ilave ediyorum. Toplamda 2 su bardağı un ilave etmiş oldum ve 2 su bardağı da irmik. Evet arkadaşlar, yoğurma işlemimi tamamladım. Toplamda 5 dakika yoğurmanız gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi kolaylıkla şekil alabilmesi için çok iyi bir şekilde yoğurmanız gerekiyor. Şu şekilde. Ve şimdi içli köftemin iç harcıyla birlikte son aşaması olan doldurma işlemine geçiyorum. Evet arkadaşlar, içli köftemin doldurma işlemine geçiyorum. Görmüş olduğunuz gibi hamurumun sadece yarısını yuvarladım. Yarısını kenarda bıraktım. Bir adet yuvarlamış olduğum hamurumdan alıyorum ve harcımızın kurumaması için bir kapakla örtüyorum. Ve avucumuzun içini hafif yağlıyoruz. Ve şu şekilde görmüş olduğunuz gibi hamurumuzun içine hafif hafif oymaya başlıyorum. Ve şimdi iki parmağımı içerisine alıp yavaş bir şekilde açıyorum.
Görmüş olduğunuz gibi şu şekilde açmanız yeterli olacaktır. Ve içerisine hazırlamış olduğum kıymalı harcımdan ilave ediyorum. Şu şekilde. Ve şimdi hamurumu güzelce kapatıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi içli köftelerimiz bu şekilde çok güzel oluyor. Ve göstermek amaçlı bir adet daha yapmak istiyorum. Tekrar bir adet hamurumuzdan aldım. Avucumuzun içini yağlıyoruz. Çünkü hamurumuzda irmik olduğu için ve un olduğu için elimize yapışma ihtimali çok yüksek. Şu şekilde açma işlemine başladım. Öncesinde sadece bir parmağımı kullanarak açıyorum. Sonra iki parmağımı ilave ederek açma işlemine devam ediyorum. Acele etmenize gerek yok. Yavaş yavaş açılacaktır. Ve şu şekilde yeterli oluyor. Görmüş olduğunuz gibi. Ve şimdi içerisine kıymalı harcımı ilave ediyorum. Evet. Ve şimdi içli köftemin ağız kısmını kapatıyorum. Ve içli köftem bu şekilde oldu. Görmüş olduğunuz gibi. Ve harcım bitene kadar aynı işleme devam edeceğim. Evet arkadaşlar, içli köftelerimi hazırladım. Görmüş olduğunuz gibi bir küçük boy bir de orta boy servis tabağım çıktı. Adet olarak da toplamda 48 adet çıktı. Şu şekilde yakından da göstermek istiyorum. Hepsini gayet güzel tamamladım. İçli köftelerimin yarısını kızartacağım, yarısını da haşlayacağım. Onun için videomun çekim aşamasına geçiyorum. İlk öncesinde haşlama işlemini yapmak istiyorum. Evet arkadaşlar, tenceremi ocağıma aldım. Görmüş olduğunuz gibi üzerine kettle'da kaynatmış olduğum sıcak suyumu ilave ediyorum. Ve şimdi kaynama suyumun içerisine bir tatlı kaşığı da tuzumu ilave ediyorum. Ve bir tatlı kaşığı kadar da sıvı yağ ilave ediyorum. Bu şekilde 1-2 dakika suyumun kaynamasını istiyorum. İçli köftelerimizi içine attığım zaman parçalanmaması için. Ve şimdi tane tane içli köftelerimi içerisine bırakıyorum.
Şimdi içli köftelerimiz kaynar suyumuzun içerisinde hafif yukarı çıkmaya başladığı anda pişmiş olacak. O zaman içli köftelerimizi kaynar suyumuzun içerisinden almış olacağız. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi toplamda 3 dakika boyunca içli köftelerimi kaynattım ve görmüş olduğunuz gibi suyun üzerine çıkıyor. Bu onların pişmiş olduğunu gösterir ve şu şekilde içli köftelerimi alıyorum. Süzgecimin içerisine ilave ediyorum. Ve süzgecimizin içerisinde bir 5 dakika kadar durması gerekiyor. Suyunun iyice süzülmesi için ve ardından servis tabağına da alabilirsiniz. Şimdi içli köftelerimi kaynatma işlemimi tamamladım. Geri kalanlarını kızartma işlemiyle devam etmek istiyorum. Evet arkadaşlar, biraz önce kaynatma işlemlerimizi tamamladık. Şimdi içli köftemizin kızartma işlemine geçiyorum. Tencereme yağımı ilave ettim görmüş olduğunuz gibi. Ve içli köftelerimi de içerisine ilave ediyorum. Ve şimdi içli köftelerimizi tersli düzlü çevirerek hafif pembeleştikten sonra ocaktan alacağım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi içli köftelerimi kızarttım. Ve şu şekilde pembeleşmesi yeterli oldu. Servis tabağımın içerisine içli köftelerimi ilave ediyorum. Ve tabağımın dibine peçete koyuyorum ki yağları güzelce süzülsün. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi enfes görünüyor. Ve geri kalan içli köftelerim için kızartma işlemime devam edeceğim.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi içli köftelerimi tamamladım. Toplamda demiştim 48 adet çıkıyor. Ben yarısını kızarttım, yarısını haşladım. Görmüş olduğunuz gibi şu şekilde yakından da sizlere göstermek istiyorum. Çok şükür ki hiçbir patlama yok, çatlama yok. Gayet lezzetli, enfes bir tarifim oldu. Ve size şu şekilde bir pasta tabağıma haşlamış olduklarımdan 2 adet şu şekilde kesip göstermek istiyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi gayet güzel. Umarım sizlerle paylaşmış olduğum bugünkü içli köfte tarifimi beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.